Merhaba arkadaşlar.
Çok uzun zamandır masa başında video çekmediğimizi fark ettim.
Ben yemekten kalktım, bu ne?
Evet, uzun süredir masa başında video çekmiyoruz.
Şunu ver, şunu bir doğrudur ya Allah için ya.
Nuri bir bıraksana. Şimdi üzerine dökülecek Nuri.
Öf!
Söyle sen onu açamayacaksın nasıl olsa.
Açmak değil ya. Bakacak, bomboş bakmak için aldı.
Evet baksın bırak. İyice anlaşsın biberle.
Biber işte.
Bunu yiyeceğiz.
Tamam işte. Şu hani herkesin. Tamam. Açtığına göre tamam. Hani şu herkesin çektiği video.
Nuriye alacaklar şanslı. Nuri çünkü kavanoz açabiliyor. Sıktığınız kavanozları açabilir.
Açmasam kırar.
Gram beyefendilik yok ya. Neyse bugün son zamanlarda ünlü olan bir akımı deniyoruz. Nuri büyük ihtimal hiç görmedi yine. Her zamanki gibi.
Şaşkın şaşkın baktığına göre evet.
Cipsleri dizeceğiz. Kaç tane olacak bilmiyorum. on tane falan. Bir tanesinin üstüne e, bu biberlerden koyacağız. Ve sonra telefonumu aza indirdiğim şeyle, zarla şey yapacağız. Kaç tane çıkıyorsa sen o kadar cips yiyeceksin. Sonunda bu artık kime denk gelirse zarlarla. Niye öyle
Biberli cips.
Baba ben reflü hastasıyım.
bakıyorsun?
Ben niye yiyorum?
Sen yiyeceksin demedik.
Yapacak bir şey yok. Denk gelirse.
Hanginize denk gelirse dedik.
E bana denk gelecek.
Desene. Da bassız bir şey.
Yani bir tane koyalım biberi. Abinin geleceğini düşünerek ki gelmeyebilir de.
Bu acı biber.
Yani acı diye aldık evet.
Acı diye aldık.
Bu acı biber.
Bu acı biber. <laughs> Onun genelde pek tatlısı yok biliyor musun? Hatta şu ince uzun cin biberleri vardı ya. Ondan alacaktım ama bulamadım, yoktu.
Onun tatlısı oluyor güzel. Açıyorum bunu.
Evet. Buraya dizeceksin.
Mümkün olduğunca çok cips dizin.
Hı hı. Denk gelmemesi için mi?
Bilmiyorum artık hanginize denk gelirse. Nuri yiyeceksin zaten, acele etme. Hepsini dizin.
Büyüklerden düz, heh, üstüne koyabileceklerinden böyle diz.
Çokça diz, hepsini diz Nuri. Nuri bitirme,
Küçük küçük.
Bozuk çıkanı ağzına atıyor.
yiyeceksin zaten.
Küçük küçük.
Tamam olsun, yiyeceksin zaten onları. Bitirme cipsi. Bolca koy masaya, yardım etsin Süheyla da.
Ben sana destek oluyorum. Yapabilirsin diz. O ne o? Ya Nuri o.
Nuri masadakileri de yemek zorundasın. O yüzden yiyip durma.
Tam şöyle diz şimdi. Şimdi şöyle.
Anne şunun neresine biber koyacaksın? Bak koş. Bunun neresine biber koyacaksın? Yiyeceğim tabii.
Onun için demiyorum.
Tamam şuralara da diz böyle böyle.
Biraz sonra oyunda hepsini yemek zorundasın, tıkanma diye diyorum.
Kare kare diz böyle.
Popoma da sileyim, eşofmanım kirli zaten.
Böyle. Harbi haklı bu arada. Hepsi kırık. Niye böyle?
Ciddi mi? Hiç sağlam yok mu?
Dalga mı geçiyorum zannediyorsunuz?
Yiyip durma, yiyeceğin diye dedim ben sana.
Rastgele bir tanesine koyacağız.
Nuri bir dur. Eritmesin, ıslak ya.
Eritir mi ya?
Olabilir ıslaklığı. Diz ya diz. Dök gerekiyorsa. Bir saniye bir leğen vereyim, dök ya. Uğraşıyor. Bir saniye.
Şunu elleme şu anca döktüm.
Bir saniye.
Bir tanesinde, bir tanesinde.
Ol.
Nuri bir tanesinde.
Niye bir
Nasıl?
Bir
tanesi?
Allah'ın hakkı üçtür.
tanesinde olacak biber.
Söyle belki üç tane yiyecek.
Olmaz o işte.
Niye anne? Niye olmaz? Aha bitti. Bak.
Son üç de sana denk gelebilir ama öyle bir şey de var.
Evet, son üç sana denk gelirse ne yapacağım peki?
Allah.
Ondan sonra Veysel'in sazı gibi Allah ağlarsın. Kofi doğrudur.
Bir tane daha büyük bulursam.
Çalsana.
Evet, okey.
Yeter mi?
Nuri üç tanesini biber koydu arkadaşlar.
Ah.
Yetmez bence, koy biraz daha. Normal şey cips koy. O şimdi dört dört çıksa biter hemen, o yüzden dedim.
O tarafa dizmeye ne dersin?
Sinek mi avlıyor manyak?
Sinek avlamaya çalışıyor. Şu ileri dizsene.
Gofi sakın masaya çıkma. Annesinin ballı çöreği.
Bütün kırıkları verdi.
O kırıkları da bir sayıyoruz bu arada arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok, cips kırılmış.
Bir sıra daha yeter herhalde.
Yeter. Arada sağlamları da var. Demek ki <laughs> iki iki.
Al.
<laughs> Şöyle göstereyim.
Önce sen başlamak istersin yoksa ben mi?
Kim başlayacak?
Ben.
Al. Salla.
Biz görelim, biz görelim.
Altı.
Altı tane yiyeceksin. Aa, bacağıma dokunma.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nasıl altı?
Bir kere de yiyeceğin altı.
Hayır, altı tane cips yiyeceksin şimdi.
Sırayla değil, altı tane boş olan cipsten ye. Dolular en sona kalacak.
Sana üç tane koyma dedim değil mi?
Nasıl yapacağım? Ben olayı anlamadım.
Bak şimdi altı çıktı ya. Zarı atıyorsunuz.
Hı hı.
Zarda kaç sayı çıkarsa da altıya kadar var. O kadar yaptım yani insanlık namına.
Altı tane yiyeceksin şimdi.
Altı tane cips yiyeceksin. Ye yani.
Bibersiz olanlardan.
Kafama göre mi?
Aynen kafana göre.
Evet, istediğin yerden say söyle.
Bir, iki, üç, dört. Onları hep birlikte mi yiyeceksin? Beş, altı.
Ye onları şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Boğulacak şimdi ya.
Tekme atmak zorundayım.
Hayır be.
He.
Peş peşe de yiyebilirdim. Bu çocuğa bir şey laf anlatmak deveye hendek atlatması gibi.
Ee, Nuri çok TikTok özürlü bir insan.
Belli oluyor.
Özür dilerim ama.
Bir beni görüyor zaten canlılarda. Ben de onu anlamıyorum. Tamam, söyle da sıra.
Keşke su koysaydık masaya bu arada. Dört.
Dört tane. Hep çok çok gidiyorsunuz bakalım hadi. Bekle Nuri.
Ama böyle çok giderse sonunda patlayacak gibi hissediyorum.
İki.
Nasıl yedin lan bunlar?
Ben o, o yüzden dedim yiyip tıkanma diye. Üç.
Ben.
Dört.
Salla.
Altı durduydu altıda.
İki.
İki.
Doğru salla bir daha.
Altıda durduydu ne güzel ya.
Bekle söyle ada sıra. Hadi.
Böyle mi?
Evet, aldı ikisini de ağzına. E, parmağını dokunabilirsin.
Kürek gibi aldım.
Sallamana gerek yok.
Biliyorum. Ses çıkıyor diye sallıyorum.
He.
<laughs>
Dört.
<laughs> Dört. <laughs> Uğraştırma.
Allah yorma bizi ya.
Hadi. Bekle o yiyene kadar.
Allah'ım sonuçlu söyle ayağa.
Sen su ne?
Amin derim vallahi.
Sonuç Süheyla'ya kalsın diye dua ediyor. Kendi kendini yaktı. Kendine gelebilir de bilmiyor ki onu.
Doğrusu ki bu evde en çok acı yiyen ben.
Bak ona bak.
Ne olur?
Beş.
Hmm. Ne oldu?
Sen bura benim.
Bekle. Tamam ye sen, sana demiyorum. Süheyla'ya diyorum.
Elini kolunu masaya uzak tutar mısın? Tüylerim dökülüyor.
Hı.
Ah!
Ya dur Nuri. Üç mü çıktı?
Üç.
Üç.
Ben göremedim pardon.
Sana bir şey diyeyim mi? Bana kitleyecek gibi hissediyor.
Lan üçtü benim dört oldu.
Tamam o içti onlar. Hayır ısırdığın için. Tamam bekle Süheyla yesin.
Ne yedi be o?
He?
Ben de değil mi sıra? Sen ne yedin?
O kendininkileri bitiremedi hala. Acele diyor sadece. Biraz beklemeyi öğren Nuri.
Hı.
Ha ben mi sıkıyorum?
Kim yapıyor? Karıştırıyor kafamı da sonra.
Benim büyüğü vermişsin. Bir.
Bir mi? Evet sona doğruyuz. Acele etme Nuri. Kar Tamam ye onu canım, onu al. Karıştırma demek istiyorum acele edip de sırayı. Biraz öncekinden zaten şüpheliyim. Yok ya, dünyaya beni gıcık etmek için yapıyor. <laughs> Nuri!
Wow.
Çok sinir bozucusun.
Tüh.
Sana da bir çıktı söyle.
Hayır çevirmedim daha, yemeye çalışıyorum.
Ya orada yap da göreyim. Bas. İki. Korkulu rüya Nuri.
Kaç tane kaldı? Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane.
Allah'ım Allah'ım altı. Ya Rabbim altı. Allah'ım altı.
Okay.
İki. Sıra Süheyla'da.
Sorun ne biliyor musun?
Hı.
Üç tane koydu ya.
Hı hı.
Bana beş, altı falan çıkarsa gene bir tanesini o yemek zorunda. Ya da iki tanesi.
<laughs> Çok iyi, bunu hiç düşünmemiştik.
Sen, sen koyduğun için böyle oldu.
Belki işte insan kendi kuyusunu kazarmış. Dört.
Nuri dört geldi.
Nuri ne diyorsun yavrum bu duruma? Sana dedim ki bir tane olsun.
Göm! Göm!
Önce sen ye.
Göm!
Sen bir ye, belki bir gelecek.
Yok artık bitti.
Ne bitti?
Şansın yok.
Daha dur üç tane var, belki bir gelecek.
Geride bir kalsaydı senin hakkındı.
Evet.
Hayır, ben de şunu diyorum.
Kaç kaç.
Belki iki gelecek ya da bir gelecek.
Ama böyle bir şey yok ama bittiği için düz cips.
Yok.
<laughs> Yine şansın yok, ye.
Al canım şunları yanına.
Ben yemem.
Hadi.
Ne demek yemem, baştan koydum.
Lan niye yiyeyim? Anne tuvalette kim bekliyor sıra?
Burada sıra yok. İki tane lavabo var.
Hadi göm.
<laughs> Sana dedim ki koyma.
Ekmekle yesem.
<laughs> Ekmekle yesen ne fark edecek?
Vallahi daha iyi olur. Ekmek değil mi?
Hayır. At.
Cips de mi yiyeceğim?
Evet, yemek zorundasın.
Ha, cipsle yiyeceksin. Sana dedim ki koyma. Hadi beni ye.
Ya sen acı seviyordun bir ara, yersin.
Dokunuyor, dokunuyor. Yiyemiyorum artık. Ya Allah konuşturacak beni ya.
Tamam konuşma lütfen.
Belki acı değildir lan. Acı. <laughs> Acı.
Su versene. Tadı çok kötü. Bozulmuş biber.
Bozulmuş mu?
Tarihine baksana.
Bu, bu başka biber yiyeyim yanına da bu bozulmuş.
Tamam tükür o zaman.
Bozuk biber mi aldın?
Ya.
Kapağı açık değildi.
O biber çok yumuşak. Bunun çok yumuşak. Sertleşmemiş ki bu.
iki bin yirmi yedi be.
Ya biberi direkt yerim. Biberi yemekte sorun yok. Ama ekmek de yiyeyim ben.
Hayır.
La bir parça ekmeği çok mu görüyorsunuz bana ya?
Evet. Hayır.
Ekmek ver.
Ya oyun öyle.
Oğlum. Cips de mide bulandırıyor.
Cips de yeme o zaman.
Tamam sade ye. Ekmek ve bir parça şu.
Kusacaksın mı?
Ekmeğin her şey olabilir.
Gerizekalı, ben sana boşa konuşmuyorum. Ekmek ver işte.
E- ekmek ver yanında ekmek poşeti. Nuri görmek istemiyorum.
Kusacak.
Allah Allah.
Ben de.
Düzgün ekmek veriyorum.
Ekmek orada.
Yanlış bir şey istiyorsun sanki.
Komple ekmeği al.
Tamam cips yerine ekmeği kabul ediyoruz.
Nuri kusmayacaksa evet.
Ha niye kusuyorum?
Oha, onun içinde kamufle edip yiyeceğim. Kabul etmiyorum o zaman. Bir tane. Hayır.
Ver bir tane daha ver.
Yok yok acıysa bir dokunacaksın.
Bozuk olanı tükürdü herhalde.
Acı da yani yapacak bir şey yok. Ağlıyor bu.
Ben bunu normalde de yiyorum. Nasıl yiyorum bilmiyorum ama.
Nuri.
Acı dokunuyor arkadaşlar bana. İstesem de yesem de yemesem de dokunuyor.
Bir insanın midesi üç salisede.
Neyse bir ısırık al yeter. Bir ısırık al yeter. Tamam sonrasını görmek istemiyoruz lütfen. Tamam.
Nuri'nin... Oğlum sana ses geliyor lan. Miden mi? İnsanın nasıl midesi bu kadar hızlı şey yapabilir ya?
Tamam yeter. Yeme yeme yeme.
Çok acı.
Tamam yeme. Sonra hastanede geçirmek istemiyorum. Dokunduğunu biliyorum tamam.
Hastaneye gidene kadar kusmazsa.
Arabayı sen kullanırsın.
Aa!
Tamam.
Kusacaksın mı? Şuraya kus. Buraya değil. Ha, ben kusarım. Git. Yapma. Vallahi kusarım. Ya! Aa! Git! Uzak dur benden.
Harbi.
Aa, git! Ya Nuri'de bu. Allah'ın cezası.
Ulan çöp daha pis kokuyor.
Arkadaşlar çok özür dilerim.
Bitti mi?
Bitti.
Pis insan!
Ama şu bu gerçek. <laughs> İnsanlar kazdığı kuyuya düşüyor. Bak adalet bu işte.
Sana dedim ki bir tane koy. Bir tane!
Sus lan. Gene bana denk geliyordu bir tane koysak.
Bassız işte. En azından bir yerdim.
Nuri şu dolapta meyve var, ye de geçsin acısı.
Hala senden ses geliyor. Ya hayır hayır.
Yapma. Ya ondan gelmiyor ya. Hayır ya. Nuri dolapta meyve var, uyuma ona.
Aa, enseme döktü bir de.
Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Biberi de düzgün bir şey alsanız ye, vallahi yerdim.
Vallahi bir tek o kalmıştı.
Normalde yiyorum biliyorsun, hiç iyi değildi bu. Ne?
Evet.
Nasıl
Biber çok kötü.
Cin biber olsaydı rahatça yerdi bu biber.
bedevi ben ne yapayım?
Ya cin biber, normal biber, değişik biber olsa da yerim.
Bu ne ki?
Aynısından olsa da yerim.
Ben şey alalım dedim ya, şu doğranmış e, jalapen biber var ya.
Oo, perişan ederdim onu. Bu yenmiyor ki. Bak tadına bakarsanız anlarsınız.
Tamam bir daha çekeriz.
Ha?
Ben onu yerim.
<laughs> Belki sana denk gelir.
Ya!